Farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce size çok önemli bir anket yapmak istiyorum sizinle birlikte arkadaşlar. Çok önemli bir soru soracağım. Şimdi elinizde 8000 liralık bir para olduğunu düşünelim. Bununla Nvidia RTX 3070'li bir bilgisayar sistemi mi? Yoksa PlayStation 5 mi? Yoksa Xbox Series X mi? Satın alırsınız. Şuralara bir yere koyacağım arkadaşlar. Tıklayıp mutlaka işaretleyin. Çok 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 önemli lütfen. Ve isterseniz oyunumuza başlayalım ve yeni nesil oyun konsolları, Nvidia 3000 serisi ekran kartları ve yeni oyunlar hakkında konuşalım.
Ubisoft Quebec presents the video game formerly known as Gods and Monsters.
Şimdi bu oyunumuz ne? İlk defa bu arada oynamayacağım. Daha önceden oynadım. Ubisoft'un oyunu arkadaşlar Immortal Fenyx Rising. Bu oyun ismi God'lı bir şeydi de değiştirmiş. Çok zor bir isim bulmuş Ubisoft. 3 Aralık'ta çıkış yapacak arkadaşlar.
It is actually pronounced
Yeni nesil oyun konsollarına da şu anki nesile de ve bilgisayara da çıkış yapacak.
the French.
Hem bu oyunu değerlendirelim hem yeni oyunlar hakkında biraz konuşalım istiyorum. Bir de yeni donanımlar hakkında sohbet edelim istiyorum.
Looks like a rift in the ground. Time to jump in and see what's inside.
Farklı bir video olsun istedim. Normalde bunu yayınlamayacaktım.
This mortal has no sense of safety.
Çünkü oynarken kaydım gitmiş.
Jumps right into holes to the tomb.
O yüzden dedim hem bunu böyle bir yayınlayayım size göstereyim hem de biraz bir şeyler hakkında sohbet edelim.
Zeus! No lawsuits here, please.
Farklı bir video olsun istiyorum. İstedim arkadaşlar. Bu oyun şimdi ilk bakışta, hatta oynayışta da öyle. Zelda'nın ve Assassin's Creed Origins Odyssey benziyorlar zaten birbirlerine. Sadece farklı yerlerde geçiyorlar. Neyse. Karışımı, ikisinin karışımı, iki türün karışımı gibi gözüküyor. Nitekim de öyle ama ben oyunlara puan veremem. Vermem de. Zevkler, renkler tartışılmaz. İşte Zelda'yı, Assassin's Creed serisinin son iki oyununu sevdiyseniz bunu da muhtemelen seveceksiniz. Yunan mitolojisi ne size gösteriyor. Zaten ben daha önce bu arada puanlama demişken puanlamaya çok karşıyım ben ya. Kime göre neye göre zevkler, renkler tartışılmaz. İşte grafiklermiş, oynanışmış. Bir oyun oynanmıyorsa okey, o oyun kötü bir oyundur ama onun dışında işte ne grafiksiz oyunlar ne biçim eğlenceli, ne grafikli oyunlar çok kötü veya tam tersi veya çok çok hepsi iyi, ne bileyim yani çok farklı seçenek var ve zevkler, renkler hiç tartışılmaz. Bu yüzden de oyun konsolları hakkında da bu yüzden sizinle konuşmak istiyorum. Farklı farklı seçenekler önümüzde var. Önümüzdeki günlerde ayrıca sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlarınızı da okuyor olacağım. Ve dediğim gibi anket benim için çok önemli. İşaretlemeyi unutmayın. Şimdi oyun konsolları Xbox Series S, Xbox Series X, PlayStation 5, bir de tabii dijital versiyonu 2.2 konsollar çıkacak. Kasım ayında 10'unda ve 12'sinde çıkıyorlar. Xbox 2 gün önce çıkacak arkadaşlar.
Nvidia'nın karşılık cevap olarak görüyorum. Yeni oyun konsollarına cevabı ekran kartlarıyla verdi bunu. 3000 serisi de Ekim ayında bilgisayar dünyasına çıkış yapıyor ki bu iki haberde inanılmaz heyecanlı, oyun dünyası için gayet güzel şeyler. Sizden tek istediğim o, ben objektif bakmaya çalışacağım. Siz de o şekilde bakın lütfen olaya. Oyuncular için hepsi iyi bence. Şimdi zaten üzerine detaylıca konuşacağım. Şimdi oyunlar açıkçası Ubisoft'un bayağı oyunu çıkıyor bu arada. Watch Dogs Legion çıkıyor, Assassin's Creed Valhalla çıkıyor. Yeni nesile hazırlıklı gelecek. Öbür taraftan işte PES yeni oyun çıkarmadı. Futbol tarafı, spor tarafına bakarsak işte FIFA 21'i çıkarmış olacak zaten. Yeni nesilde de olacak. Konsol almak için bunlar tabii ki sebeptir değildir, tartışılır. Ama yeni nesil gümbür gümbür geliyor. Yeni nesil oyunculuk. Yeni nesil derken sadece konsol dediğimi düşünmeyin. Bilgisayarlar için de çok heyecan verici haberler var arkadaşlar. Yalnız oyunlar biraz az gibi. Daha çıkar çıkmaz yanında böyle çok bomba oyunlar çıksa güzel olurdu. Olmazdı değil ama işte yani nasıl diyeceğim ki, işte fiyatlarından girelim de öyle anlatayım isterseniz size arkadaşlar. Normalde oyun konsolları yurt dışı için konuşuyorum. Sonra ayrıca Türkiye için de konuşacağım. Ucuzdur. Yani işte fiyatlarını söyleyeyim işte. Series S 300 dolara. Series X Xbox için konuşuyorum. 500 dolara. İşte PlayStation 4 dijital versiyon, 5 dijital versiyonu 400 dolara. Normal PlayStation 5 Blu-ray'li versiyonunda arkadaşlar 500 dolara çıkıyor. Yani düşünsenize 300 liraya, 400 liraya, 500 liraya, 500 birim paraya bunları satın aldığınızda mükemmel değil mi? Normalde bu konsolların bilgisayar versiyonları atıyorum 1000 lira, tamam mı? Siz oyun konsolu aynı güçte bir oyun konsolunu 500 lira yarı fiyatını alıyorsunuz. Bu oyunculuk için gayet güzel bir şey. Tabii ki bütün dünyada tabii ki ekonomisi güçlü, yani şimdi ekonomiye de girmek istemiyorum ama işte parası değerli ülkeler, şimdi yanlış bir şey de kullanmak istemiyorum. Parası değerli ülkeler rahat bir şekilde, oyuncular rahat bir şekilde ulaşıyor arkadaşlar. Bu yüzden oyun konsolları normalde ucuz bir seçenek olması lazım. Ama tabii ki Türkiye'de işte KDV'si var ki bu birçok ülkede var. İşte atıyorum Almanya'da %19 KDV var. Bizden fazla bile. Ama işte bizde bir ÖTV var. %20 ÖTV var üzerine. Bir de üzerine gümrük vergisi var. %50 idi. İnşallah 1 Ekim'de %20'ye düşer. İnşallah diyoruz artık. Kötünün kötünün iyisi. Yani %20 de çok fazla. Çünkü %60'dan fazla oluyor normalde 20 olsa bile. Çünkü üst vergiler de öyle tek tek eklenmiyor. Üst üste ekleniyor. Neyse. Artı bir de ne yazık ki dolar ve euro karşısında kurları bilmiyorum şu an 7 lira 8 lira herhalde. Paramızın değeri düşük, alım gücümüz düşük daha doğrusu. Öyle demek daha doğru. Alım gücümüz düşük. Yani Bilemiyorum ya. Biraz zor yeni nesile ulaşmak olacak. Ama mutlaka alacak, oynayacak oyuncular çok var.
Farting in
Bekleyen oyuncular da çok var. Normalde değerleri dediğim gibi bakarsak yani işte 300 birim, 400 birim, 500 birim gibi fiyatlar olması lazım.
That was Typhon. Now freed of the clutches of Tartarus, trying to cleanse the world of all the gods.
Oyunlar da aynı şekilde. Oyunlara gelirsek işte 60 dolar 60 eurodan bahsediyoruz.
So this whole story you're telling me about how you think this mortal named Phoenix has a chance to free all the gods from Typhon's grip and then destroy him?
Tamam hadi 60 dolar 60 euro, 60 TL değil belki ama yani alım gücü olarak belki 100 liraya oyunları alıyor olmamız lazım. Bizim ne yazık ki artık dünyada global, Türkiye özel fiyat çıkarabilen ve bunu riske atabilecek çok az firma var.
Good luck! Phoenix just saved your son Hephaestus. She recovered his lost essence and returned his godly powers.
Çünkü zaten az sayıda satılıyor oyunlar.
Are you even listening?
Bunun için riske girmiyorlar. Daha önceden Rusya'da vesaire bu tür şeyler denendi.
I'll start again.
Oyuncular bari orada çok fazla işte sürümden kazanıp ucuza satsak bile, yani az para kazansak bile satalım dedi birçok oyun firması. Ama ne yazık ki Türkiye'de bunu yapmıyorlar. Çünkü satış rakamları görece işte nüfusu oranla diyeyim farklı ülkelere göre daha az ki dediğim gibi dünya global artık, insanlar şeylerini satın aldıkları yerin işte yerine VPN'le de olsa normal de olsa değiştirerek Türkiye'den de alabilirler. Mesela burada düşünsenize 60 liraya sattıklarını kaç para? 10 dolara, yani farazi söylüyorum.
Typhon stole those too?
10 dolara sattıklarını oyunu.
Hera was saving up for a prince!
Öbür tarafta 60 dolar.
That crazy inventor and Hephaestus wonders why our relationship's complicated.
Birçok oyuncu Türkiye store'una girip Türkiye'den alacaktır oyunu ki bunlar yapıldı da. Birçok oyunda yapıldı, denendi de arkadaşlar.
I mean, you and Hera did cast him from Mount Olympus first.
Ama küçük pazar olduğumuz için orijinal oyun ve oyun satın alması bakımından, çünkü biraz lükse kaçıyor.
And he retaliates by sticking her ass to a Troy?
Doğruya doğru fiyatlar lüks yani.
Ha! He thought he was forcing me to marry him to Aphrodite in order to get Hera.
Şu an oyun fiyatları için 500 lira, 600 lira. İşte PlayStation 80 euro dedi.
Amateur hour.
Kaç para ediyor? Bilmiyorum. <laughs> İçler dışlar çarpamadım. Bir de vergisi mergisi. Bilmiyorum artık 800 lira mı olacak? 700 lira, 800 lira bir oyuna vermek kolay değil. Asgari ücrete göre konuşuyorum. 2000 işte 300, hadi 400 de düz olsun 800 lira. Kaçta bir? 3'te biri. Bir asgari ücretle 3 oyun alabilmek. Ki oyun yazılım ucuz olması lazım. Gereken şeyler bunlar. Neyse bu taraflara girmiyorum. Zor bir dönem bizi oyuncuları bekliyor. Ama tabii iyi haberler de var bir taraftan. Onları da asıl konuşmak istiyorum. Şimdi bu oyunlar duyuruldu. Xbox'ın, bakın tamamen objektif olmaya çalışacağım. Her şey oyuncular için. Şimdi Türkiye'de işte PlayStation şeyleri var. İşte fanları diyelim. Xbox fanları var. İşte aynı şeyde olduğu gibi işte Android fanları, iOS fanları. İşte bölünmek için yer arıyoruz. Halbuki hiç gerek yok. Her şey biz oyuncular için. Mesela ben yıllardır söylüyorum. Xbox Game Pass'te Game Pass. İşte Netflix neyse o film dizi dünyası için. Gerçi şimdi bizim için Amazon Prime de var. Uygun fiyatlarla Türkiye'ye girdi. Çok güzel oldu. Neyse. Öbür taraftan işte müzik dünyası için Spotify neyse oyun dünyası için de Xbox Game Pass o oluyor. Hatta oldu. Çok oldu yani. Sadece bazılarımız duymadı. Kullanamıyor. Türkiye için hele biçilmiş kaftan. Bu peki sadece Xbox için mi? Hayır. Ne güzel bilgisayar için de var. Bilgisayar için de çıkıyor.
Diğer taraftan geleceğim. PlayStation oyuncuları için PlayStation bir fragmanını gösterdiler. Şimdi ismini tam hatırlayamayacağım. Hafızam da çok kötü. PlayStation Plus Collection'dı galiba. İşte içinde God of War, birçok PlayStation oyunu var. Toplu bir şekilde çıkaracaklar. Onlar da işte bunu yapmak durumundalar. Çünkü herkes Xbox almaya başlarsa ne olacak? İşte rekabet olacak. Rekabet her zaman iyidir arkadaşlar. Ve biz oyunculara yarar. O yüzden ben işte o olsun bu olsun diyenlere çok şey yani olumlu bakamıyorum fazla. Hayır. İşte şey iyidir, işte PlayStation iyidir, Xbox çöp. Xbox iyidir, PlayStation çöp gibi değil. Hele gene konsol tercih tarafında yani ikisini de tercih edebilirdiniz. Keşke dediğim gibi 500 liraya, hatta yani doğrucu konuşalım. Hani 1000 liraya satın aldığımızı düşünelim. Şu anki alım gücümüze göre 1000 liraya. Yani 1000 liraya ne bileyim ikisini de alabiliyor olmamız gerekiyordu. Keyfi olmamız gerekiyordu yani. Sadece bizim ayıracağımız zamanı düşünüyor olmamız gerekiyordu ama ne yazık ki öyle değil. O yüzden öyle konuşamayacağım. Diyeceğim o ki savunacak bir taraf yok. Nasıl tercih edilir peki? İşte mesela bir tarafta God of War'u seviyorsundur. Ben God of War oynamak istiyorum kardeşim diyorsundur. Onu oynarsın. O yüzden PlayStation seçersin. Veya PlayStation tarafında arkadaşlarım vardır PSN'de daha çok. Birlikte multiplayer giriyorsundur sürekli. Atıyorum FIFA oynuyorsundur sadece. Veya sadece işte Call of Duty oynuyorsundur. Benzer oyunlar oynuyorsundur. İyice illa o şeyin arkadaşların oradadır. Online oynuyorsundur. Onu tercih edersin. Xbox tarafında da öyle. Xbox Live üzerinde arkadaşların vardır. O tarafı tercih edersin. Önceliğin o olur yani. Diğer taraftan işte yani Game Pass'i söylüyorum mesela, işte oyunlara ben o kadar para veremem dersin ki doğal bir şey. İşte Xbox Game Pass var diye işte Xbox alırsın. Veya PC'de zaten bilgisayarım vardır. Sadece oyun için düşünmemek lazım bilgisayarı. Onu tercih edersin. Bu arada mutlaka yorumlar gelecek. İlk şey yaptım anket için. Videonun başındaki anket için 3070'li bir bilgisayar 8000 liraya olmaz diyeceksiniz birçoğunuz. Yani bir yere kadar haklısınız, doğru. İşte 10 12'ye kadar bile çıkabilir fiyatı. Bilmiyorum şu anda. Kesinlikle şey yapmamak lazım. Çünkü Nvidia RTX 3070 bu arada çok çok uygun. Onlar da çok düşürdü fiyatı. Tamamen yeni nesil konsollara yönelik bir hamle olduğunu düşünüyorum ben Nvidia'nın yaptığının. Şu bakımdan düşürdü, anlatacağım. 3070'i yanılmıyorsam kaç dolar? 500 dolara, 3080'i 700 dolara, 3090'ı da kaç? 1500 dolar mıydı? 1400 dolara mı ne duyurdular? Nitekim bir önceki şeyde 2000 serisinde 2080 1200 dolara falan çıkmıştı. Yani neredeyse yarı yarıya düştü. Yarı yarıdan da fazla düştü fiyat. Şu bakımdan düşünmek lazım. 3070 arkadaşlar 3080 Ti'den, yani 2080 Ti'den şu ana kadar en güçlü ekran kartından daha kuvvetli olduğu söyleniyor.
Bu istese daha yüksek fiyata çıkarabilir miydi? Çıkarırdı. Zaten tek rakibi kendisi, doğruya doğru şimdi AMD pek rakip çıkaramıyor yani o karşısına. O güçlü bazlı konuşuyorum. Fiyat performans olarak tamamen tartışılır. Neyse. Daha fazla da satabilirdi ama ucuz, yani daha ucuz fiyat çıkarmasının bence amacı tamamen yeni nesil oyun konsollarına bir cevap olmak içindi. Yani bilgisayar tarafında da siz çok çok daha iyi grafikleri yakalayabilirsiniz bu fiyatlara demek içindi. Gerçi sadece ekran kartı değil, hep söylediğim gibi bir bilgisayar ama oyunculuk için önemli bileşen ekran kartı arkadaşlar. Bu arada arkada görüyorsunuz. Bulmaca çözüyorum. Oyunda çok farklı bulmacalar var. Az önceki top bulmacasında da işte yerleştiriyorum vesaire. Buradan da bir tane o mavi toplardan alıp yerleştireceğim yerine. Farklı farklı bulmacalar var. Güzel olmuş. Ne zor ne kolay. Oyun hakkında da <laughs> arada konuşmak gerekirse. Şimdi zor bir süreçten geçiyoruz. İşte korona malum. O yüzden işte daha fazla insan oyun oynamaya başladı. Ne yazık ki işte bu işte ekstra vergiler üzücü. Bence tam tersi yapılması lazım. Daha çok vergi düşürülmesi lazım, teşvik edilmesi lazım ki insanlar evde kalsın. Evde güzel vakit geçirsin, sıkılmasın ki dışarıya çıkmasın. Kendini dışarıya daha fazla atmak zorunda hissetmesin diye düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Karar merci <laughs> ben değilim veya biz değiliz. Neyse inşallah düşer diye düşünmek istiyorum vergiler ama ben yani bakın 30 yıllık <laughs> hayatımda Türkiye'de herhangi bir verginin <laughs> ve herhangi bir şeyin fiyatının ne yazık ki düştüğünü görmedim. Hep artıyor. Elektronik şeyler veya işte atıyorum arabalar normalde ucuzlaması lazım değil mi? Teknoloji gelişiyor. Ne yazık ki burada hep pahalanıyor. Ve ne yazık ki vergiler de gün geçtikçe artıyor. Yani inşallah ben yanılırım. Yani daha önceki tecrübelerim beni yanıltır. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, Game Pass'imiz var bir tarafta. Öbür tarafta ben PlayStation kesin bir cevap çıkaracağını düşünüyorum oyunlar tarafında. Sonuçta oyun konsolları arkadaşlar bir yerde de yazıcı gibi düşünebilirsiniz. Yazıcılar nitekim fiyatları ucuzdur. Ama kartuşlar pahalıdır. Çünkü yazıcıyı kullanmanız için kartuş yani oyun gerekir. Dolayısıyla firmalar da kazançlarını oyun tarafında yapıyorlar. Oyun tarafından alıyorlar. PlayStation 80 euro gibi rakamlar açıkladı. Çok çok yüksek. Çok yüksek ama ben biraz yola geleceklerini düşünüyorum bu nesilde.
Eder etmez bilmiyorum. Yani 80 liraya <laughs> olsa o şu an 80 liraya var ya üf. <laughs> Yani işte God of War gibi ne bileyim şimdi oyunların isimleri gelmedi. Spider-Man gibi oyunları 80 liraya almak çok güzel olur ama ne yazık ki öyle bir seçeneğimiz şu an ve önümüzdeki dönemde pek gözükmüyor. 800 lira oyun fiyatı. Şu an 500 lira bile çok yüksek. 800 liralar. Psikolojik olarak. Gerçi bazı versiyonları var. Ultimate versiyonu 1000 liraya falan satılan oyunlar duyduk. İnanılmaz ya. Yani diyecek şeyler bulamıyorum ya. Neyse o tarafta konuşmayalım. Moralimizi fazla bozmayalım. Dediğim gibi tercihinizi çok merak ediyorum. Bu aradaki oyunda bu puanları kazanınca böyle kıyafetler vesaire açılıyor. Onlar işte damage'ınız artıyor. Bir şeyiniz işte şeyiniz artıyor. Savunmanız, armor'ınız artıyor. Staminanız artıyor, azalıyor gibi birçok seçenek var arkadaşlar. Oyunu size göstermiş olayım. Ubisoft sağ olsun erkenden oynattı bana oyunu. Ki uzaktan oynadım bu oyunu. Hafif internetimden dolayı küçük bir gecikmem vardı. İnternette de laf söyleyecektim şimdi. <laughs> Söylemeyeyim. Ya olabildiğince objektif olmaya bakmaya çalışıyorum. Rekabet her zaman iyidir arkadaşlar ya. Bence öyle düşünün. Bu yeni nesilden ümitliyim. Game Pass bizim için çok iyi. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Ha Microsoft şeyi satın aldı. Bethesda'yı satın aldı. İşte Bethesda da 7,5 milyar dolar. Ben diyor milyar milyon milyon arıyor. TL'ye çeviremedim bile parayı. Neydi? İşte geçen konsol üstü Murat abinin yayınını izledim. Şey diyor, Star Wars'u 2 milyar dolar almışlar galiba. Ben hatırlamıyorum da o fiyatı. Düşünün artık büyüklüğünü. ZeniMax inanılmaz büyük bir firma. Yani işte Fallout'lar say say bitmez. Daha çok single player oyunlar çıkarıyor. Dolayısıyla Game Pass'e daha çok single player oyun gelecektir önümüzdeki yıl özellikle diye düşünüyorum o tarafta. İşte Doom vesaire var. Say say bitmez.
Fenyx restored power to the forge as Hephaestus' workshop came roaring back to life.
Yani oyunlar o tarafta güzel oldu. Bilgisayara da bence Game Pass'e de aynı şekilde çıkacaktır. Güzel oldu.
Translate.
Sevindirici bir haber arkadaşlar.
Everyone can go home happy.
Bu şekilde ekran kartları, grafikleri muazzam. Nvidia tarafından konuşmak gerekirse ilerliyor her şey. Oyunculuk hakkında üzerine çok güzel şeyler olacak. Oluyor da. Biraz daha fazla yeni bu teknolojileri gösteren oyunlara ihtiyacımız var. Onlar da çıkacaktır.
İşte çok fazla fragman vesaire gösterildi ama çok çok heyecanlandıran oyun yoktu. Daha çok bildiğimiz oyunlar. Tabii birçok iki tarafta da, yani PlayStation tarafında da Xbox tarafında da bazı oyunlar vardı. Bakalım çıkınca göreceğiz, oynayacağız. Hep beraber umuyorum oyunculuk adına güzel şeyler olur bizim adımıza da. Böyle sizinle konuşmak istedim. Tercihinizi çok merak ediyorum. Bilgisayardan yana mı, PlayStation'dan yana mı yoksa Xbox'tan yana mı kullanırsınız? Yazın lütfen. Ankete katılmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Hem oyunu size göstereyim istedim, hem de birçok şey üzerine görüşlerimi, düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Ve en önemlisi sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu tip farklı videolar ara ara çeksem mi acaba? Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu anda ekranda iki farklı videom var arkadaşlar. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.